Ayna ayna, söyle bana, var mı benden daha başarılı bir YouTuber bu dünyada?
Var efendim, var, hem de çok.
Ne? Hayır, olamaz. Hayır, en başarılı benim. Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü videomuz yedinci sınıf fen bilimleri aynalar konusu. Ayna nedir arkadaşlar? Yüzeyi parlatılmış camlara ayna diyoruz. Aynalarda arkadaşlar, aynaların arkası gümüş veya alüminyum içeren bileşiklerle sırlanıyor. Yani kaplanıyor arkadaşlar. Parlak ve düzgün yüzeyler de ayna görevi yapabiliyor arkadaşlar. Mesela durgun su çok iyi bir ayna görevi yapar. Mesela parlak kağıtlar arkadaşlar. Bunları da kendimize baktığımızda görebiliriz. Cilalı tahta mesela, cilalanmış tahta ayna görevi yapar. Aynalar üzerine düşen ışığın tamamını yansıtır arkadaşlar. Burada bakın, paralel gelen ışınların paralel bir şekilde yansıdığını görüyoruz. Işığı yansıtma özelliğinden dolayı cisimler aynada net bir şekilde görülebiliyor. Burada ördeğin görüntüsünün arkadaşlar düzgün, pürüzsüz bir yüzey olduğu için net bir şekilde oluştuğunu görüyoruz. Buradaki aynada da arkadaşlar bakın Garfield'ın görüntüsünün net bir şekilde oluştuğu görülmekte. Bir düzlem ayna. Üzerine düşen ışığı tamamen yansıtıyor aynalar. Aynaları üç grupta inceliyoruz. Düz ayna, çukur ayna ve tümsek ayna. Çukur ve tümsek aynaya küresel aynalar da diyoruz. Düz aynaya düzlem ayna da deniyor. Sorularda şekil olarak arkadaşlar düz ayna bu şekilde gösterilir. Arka yüzeyi böylece arkadaşlar taranmış biçimde verilir. Bakın bu ön tarafıdır düz aynanın. Tümsek aynanın ön tarafı arkadaşlar bu şekilde, arka tarafı taranır. Dikkat, çukur ayna bu şekilde gösterilir. Düz aynayla başlayalım arkadaşlar. Düz aynanın yansıtıcı yüzeyi düzdür. Düzlem ayna da diyoruz düz aynaya. Burada arkadaşlar aynaya gönderilen paralel ışığı yine paralel olarak yansıdığını görüyoruz. Burada bakın ördeğin görüntüsü de bu şekilde net bir şekilde ortaya çıkıyor. Durgun su, düzgün alüminyum folyo düz ayna görevi yapar. Burada durgun suyun düz ayna görev yaptığını görüyoruz. Ağaçların görüntüsünün simetrik bir şekilde, net bir şekilde oluştuğunu görüyoruz. Burada da ördeğin görüntüsü net bir şekilde oluşmuş. Düzgün alüminyum folyo ve de evlerde kullandığımız aynaların çoğu düz aynadır. Düz aynalarda görüntü aynanın içinde oluşur ve görüntü sanaldır. Düz aynalarda görüntü daima düzdür. Yani bakan kişinin görüntüsü ters değildir arkadaşlar. Yani ayaklar yukarıda, baş aşağıda değildir. O özellik çukur aynalarda olacak. Onu birazdan öğreneceğiz. Düz aynalarda cisimle görüntünün boyu eşittir. Cismin boyu kaçsa buradaki görüntünün boyu da aynı şekildedir. iki metre ise iki metredir yani.
Görüntünün aynaya uzaklığı ile cismin aynaya uzaklığı birbirine eşittir. Yani cisim aynaya iki metre uzaklıktaysa görüntü de aynaya iki metre uzaklıktadır. Bakın burada bu çocuk iki metre uzaklıkta aynaya. Burada arkadaşlar A mesafesi de yine iki metre olur. Eğer çocuk buraya aynaya bir metre yaklaşırsa görüntü de aynaya bir metre yaklaşır. Cisim aynaya hangi sürat ile yaklaşıyorsa görüntü de aynaya aynı süratle yaklaşır. Birbirine paralel iki ayna arasında sonsuz görüntü oluşur arkadaşlar. Aynalarda simetrik görüntü oluşur. Simetrik görüntü arkadaşlar şu şekilde. Kişinin sol eli kalktığında görüntünün sağ eli kalkar. Yani e, aynaya arkadaşlar bir cismin e, hangi kısımları daha yakınsa görüntünün de aynaya o kısımları daha yakındır. Bunda özellikle harflerin, sayıların yazımıyla alakalı sorular geliyor. Mesela on iki yirmi bir düz aynada on beş elli bir olarak görülür. Çünkü bu simetrik görüntü oluşturur daima düz aynalar. Dikkat edin. Ve en yakın olan kısımları görüntüde yine en yakındır aynaya. Bakın burada on iki yirmi bir. Bir daha yakın aynaya. Bakın görüntünün de arkadaşlar burada bir aynaya daha yakın. Burada iki sayısının arkadaşlar ya da iki rakamının bakın burada dış kısmı aynaya en yakın. Burada da bakın dış kısmı aynaya en yakın. Dikkat edelim buna. Mesela on iki elli beş düz aynada yirmi iki elli bir olarak görülür. Sorularda çok karşınıza çıkacak bu. elli beş, bakın elli beşin arkadaşlar beşin simetri, simetrik görüntüsü ikidir. ikininki beştir. Mesela bilim kelimesi. Burada M harfi aynaya daha yakın olduğu için görüntüde de arkadaşlar aynaya M harfi yakın olacak. B en uzakta, görüntü olarak da yine B arkadaşlar D olarak görünecek ve en uzakta olacak. Dikkat yani. Çünkü bakın yuvarlak kısmı daha yakın. Burada yuvarlak kısmı daha yakın. Bakın burada çubuk kısmı en uzakta. Burada da en uzakta. Mesela resim evet kelimesinin simetrik görüntüsü bakın arkadaşlar M en yakın şekildedir. Bu şekilde ifade edilir. İtfaiye, ambulans gibi araçların ön tarafına yazılan ambulans, itfaiye yazıları simetrik olarak yazılır. Böylece sürücülerin araç iç dikiz aynalarına bu yazılar düzgün bir şekilde yansır. İtfaiye, ambulans yazıları bu şekilde arkadaşlar araç iç dikiz aynalarının düz ayna olması sebebiyle düzgün bir şekilde yansıyor. Arkadan gelen ambulansı, itfaiyenin o yazısını daha o zaman düzgün bir şekilde görmüş oluyorsun. Araç iç dikiz aynaları düz aynadır. Fakat şunu unutmayın, araçların arkadaşlar yan dikiz aynaları tümsek aynadır. Onunla karıştırmıyoruz. İç dikiz aynalar düzlem aynadır.
Bu şekilde görüntü aynı şekilde oluşur. Daha büyük, daha küçük görünme gibi bir durum olmaz. Evlerde kullandığımız aynaların çoğu düzlem aynadır. Mağazalarda kullanılan boy aynalarında, kuaförlerde kullanılan aynalarda, projeksiyon cihazlarında, tepe gözde, periskopta. Periskop arkadaşlar denizaltılarda kullanılıyor. Tepegöz arkadaşlar artık çok kullanılan bir cihaz değil biliyorsunuz. Günümüzde de projeksiyon cihazları, akıllı tahtalar kullanılıyor. E, periskopun çalışma mantığı nedir arkadaşlar? Bakın bu şekilde şuraya düzlem ayna yerleştiriliyor. Bak düzlem aynanın ön tarafı burası. Burası yine ön tarafı. Bir düzlem ayna. Burada görmek istenen işte gemi neyse. Burada bak görüntü önce bu aynaya geliyor. Sonra bu aynaya, sonra da gözümüze geliyor. Periskop bu mantıkla çalışır ve düzlem aynalar kullanılır. Binaların dış kaplamasında düz ayna kullanılarak binanın ısınması engellenir. Çukur aynalara geldik. Yansıtıcı yüzeyi kürenin iç yüzü gibi olan aynalara çukur ayna diyoruz. Aynaya gönderilen paralel ışığı yansıdıktan sonra odak noktasında toplanıyor. Odak noktası arkadaşlar bakın burada aynanın ön tarafında, bak burası arka tarafı taralı yüzey. Bura ön tarafı. Bunun ön tarafında arkadaşlar odak noktasında to- toplanıyor. Paralel gelen ışığı burada burada topluyor. O F harfiyle gösterilir odak noktası arkadaşlar. Ve İngilizce'deki focus kelimesinden geliyor bu. Odak noktası aynanın ön tarafında bulunur. Buradan arkadaşlar asal eksen geçer aynanın tam ortasından ve odak noktası asal eksenin üzerinde bulunur. Merkez noktası ile, merkez noktası burası arkadaşlar. Merkez noktası ile aynanın arasındaki mesafenin yarısıdır odak noktası. Yani ortasıdır. Burada arkadaşlar asal eksen, şurası M, bunu bilin. Odak noktasını bilmemiz en e, önemlisi arkadaşlar. Odak noktasını bilmemiz yeterlidir. Paralel gelen ışınlar arkadaşlar, ışığı burada odak noktasında toplar çukur aynalar. Cisim odak noktası ve ayna arasında ise görüntü nasıl oluşur ona bakıyoruz. Evet, odak noktası ile ayna arasındaysa cisim, o zaman görüntü cisme göre düzdür arkadaşlar. Görüntü cisme göre düz. Görüntünün boyu cismin boyundan büyüktür. Gördüğümüz gibi görüntü aynanın arkasında oluşur ve sanaldır. Simetrik değildir. Simetrik sadece düzlem aynalarda olur. Tümsek ve çukur aynada asla simetrik görüntü oluşmaz. Peki cisim odak noktadan uzakta ise, bakın burada F odak noktası, bundan uzaktaysa cisim, görüntü nasıl oluşur? Görüntü cisme göre terstir arkadaşlar. Görüntünün boyu cismin boyundan büyük, küçük veya eşit olabilir. Bakın bu şekilde ihtimalli olan gördünüz mü arkadaşlar? Büyük, küçük, eşit olabilir. Bu, bu çukur aynadır. Yapıştıracaksın hemen. Ve de görüntü gerçektir. Çukur aynaların kullanım alanlarına bakalım. Dişçi aynasında arkadaşlar dişlerin daha büyük bir görüntüsünü elde etmek istiyor diş doktorları. Bunun için arkadaşlar dişçi aynaları çukur aynadır. Çukur ayna kullanılır.
Kaşığın iç yüzeyi bir çukur aynadır. El fenerinde, ışıldaklarda, elektrikli sobalarda yine çukur ayna bulunur. Araba farı, makyaj aynası, tıraş aynası, bunlar görüntüyü bakın büyütmemize yarıyor. Görüntüyü arkadaşlar daha büyük bir görüntü, daha detaylı bir görüntü elde etmek için kullanılıyor genelde çukur aynalar. Tavan aydınlatmalarında çukur ayna bulunur. Mikroskoplarda, ışık mikroskobunda çukur ayna bulunur. O bakterileri, mikroskobik canlıların arkadaşlar görüntüsünün, büyü-, görüntüsünü büyütmek istiyoruz. Bunun için çukur ayna kullanılıyor ışık mikroskobunda. Deniz fenerinde, güneş ocağında çukur ayna kullanılır. Güneş ocağına bakın arkadaşlar, bak çukur ayna burada. Burası odak noktası. Buraya ne yapıyor? Gelen ışığı buraya topluyor ve burada tencerenin arkadaşlar ısınmasını sağlıyor. Bunda bu şekilde yemek yapılıyor. Çok uzakta bulunan gök cisimlerinin, yıldızların daha büyük görüntüsünü elde edebilmek için teleskoplarda çukur ayna kullanılır. Kahkaha aynasında hem çukur ayna hem tümsek ayna kullanılabilir ama çoğunlukla arkadaşlar çukur ayna kullanılıyor kahkaha aynalarında. Son aynamız olan tümsek aynalara geldik. Tümsek aynalar yansıtıcı yüzeyi kürenin dış yüzeyidir. Mesela kaşığın arkadaşlar dış yüzeyi bir tümsek aynadır mesela. İç yüzeyi çukur aynadır. Aynaya gönderilen ışık paralel bir noktadan çıkıyormuş gibi dağılarak yansır. Bu nokta odak noktasıdır. Arkadaşlar çukur aynaya göre bakın bunun dış, bakın arkadaşlar dış tarafı ön tarafı sayılıyor. Ayna kısmı burası. Bura arka tarafı, taralı kısmı. Ve gönderilen ışık aynanın arkasındaki odak noktasından dağılarak arkadaşlar yansıyor. Bu şekilde arkasında bulunuyor odak noktası. Buradan çıkıyormuş gibi bir görüntü oluşuyor. Arkasındaymış gibi. Dikkat. Odak noktası tümsek aynalarda aynanın arka tarafında oluşur. Bu şekilde da- dağıtır arkadaşlar görüntüyü. Tümsek aynada görüntü düzdür. Daima düzdür. Simetrik bir görüntü asla oluşmaz arkadaşlar. Oluşan görüntü cisimden küçüktür. Bu şekilde arkadaşlar daha geniş alanları gösteriyor. Kocaman tırı arabanın yan dikiz aynası ne yapıyor? Oraya o görüntüyü sığdırıyor. Görüntü sanaldır ve simetrik değildir. Simetrik sadece düzlem aynalarda. Cisim aynaya yaklaştıkça görüntüsü büyür fakat cismin boyuna eşit olmaz. Bakın arkadan gelen araçların görüntüsü arkadaşlar yaklaştıkça büyüyor. Araçların yan dikiz aynaları tümsek aynadır. Araçların iç dikiz aynası düzlem aynaydı.
Tümsek aynalar daha geniş alanların görüntülenmesi amacıyla kullanılır. Yani mağaza güvenlik aynalarında arkadaşlar, otoparklardaki güvenlik aynaları, araçların altını aramak için kullanılan güvenlik aynaları bu yüzden tümsek aynadır. Viraj aynaları aynı şekilde. Bakın, kaşığın dış yüzeyi bir tümsek aynadır. Araçların yan dikiz aynaları demiştik. Arkadan gelen onlarca arabayı arkadaşlar, onların görüntüsünü bakın ufacık aynaya sığdırabiliyor. Onlar ne yapıyor? Onları küçültüyor. Bak görüntüyü küçültüyor. Böylece daha fazla sayıda ve daha geniş bir alan gösteriyor. Araçların altında arkadaşlar herhangi bir yabancı madde, patlayıcı madde olup olmadığını tespit edebilmek için araçlarda kullanılan bu güvenlik aynalar arkadaşlar mağaza girişlerinde böyle önemli yerlere girişte kullanılıyor. Bunlarda tümsek ayna bulunur. Viraj aynaları, güvenlik aynaları, mağaza güvenlik aynaları tümsek aynadır. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize başarılar.